Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltılarınız için hazırlayabileceğiniz nefis bir sütlü biber kavurması tarifimle geldim. Gerçekten lezzeti şahane, mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim enfes bir tarif. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimin yapım aşamalarına geçiyorum. Uygun bir tavanın içerisine 4-5 tane kadar biberimi ufak ufak doğradım. İçerisine ilave ettim. Dilerseniz evinizde Charleston biber varsa veya kapya biber varsa da içerisine doğrayıp ekleyebilirsiniz. Bir miktar sıvı yağ ekledikten sonra hemen biberlerimi kavurmaya başlıyorum. Biberler kavrulduktan, renkleri döndükten sonra hemen içerisine bir yemek kaşığı dolusu un ilave ediyorum. Unun kokusu çıkana kadar yaklaşık 3-4 dakika kadar hemen kavurmaya bırakıyorum. Un iyice kavrulduktan sonra hemen içerisine bir su bardağı dolusu süt ilave edeceğim. Yapılışı inanılmaz derecede kolay, tamamı evinizde olan malzemelerle hazırlayabileceğiniz oldukça lezzetli bir tariftir. Un iyice kavruldu, kıvamını aldıktan sonra hemen bir su bardağı sütü ekliyorum. Un ve süt yoğunlaşana dek bu şekilde birkaç dakika kadar kaynamaya bırakacağım. Tarifimi hazırlarken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca tarifim için kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakarak da tarifimi güvenerek deneyebilirsiniz. Son olarak içerisine ufak ufak dilimlemiş olduğum kaşar peynirinden ilave ediyorum. Kaşar peyniri eriyene kadar bu şekilde karıştırdım. Daha sonra tavanızın kapağını kapatabilirsiniz.
Eğer un miktarı fazla, süt miktarı az geldiyse 2 yemek kaşığı kadar da süt ilave edebilirsiniz. Kıvamını daha kolay bir şekilde bulacaktır. Bu aşamada damak zevkinize göre tuz ve karabiber ilavesi yapabilirsiniz. Yarım çay kaşığı kadar karabiber ve yarım çay kaşığı kadar tuz ilave ettim. Hemen tavamı kenara aldıktan sonra küçük bir tavanın içerisine 1 yemek kaşığı kadar tereyağını eritiyorum. Üzerine yağlı, soslu, biberli sos yapacağız. Yağı tamamen eridikten sonra dilediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Ben bir çay kaşığı dolusu tatlı toz biber kullanıyorum. Hemen hazırlamış olduğum kahvaltılığımın üzerine sos karışımını döktükten sonra sütlü biber kavurması artık servis için hazır. Kahvaltılarınızda gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Yapılışı inanılmaz derecede kolay olan, oldukça lezzetli, çok pratik bir tarif paylaştım bugün sizler için. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, videomu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun, kolay gelsin. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.